Herkese merhaba, ben Başak, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Okul başladığı için ve biraz yoğunlaştığı için böyle video çekmekte biraz zorlandım. Bir de arada küçük aksilikler oldu ama tekrardan sık sık video atmaya geri dönüyorum. <laughs> Bu videoda sizlere şubat ayında okuduğum kitapları anlatacağım. Hepsi çok güzel kitaplar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki zile basarak da benim videolarım yayınlandığı zaman bundan haberdar olabilirsiniz. Bu arada eğer bu kitaplardan herhangi birini okuduysanız aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Merak ettikleriniz varsa onlara lütfen yazın. Sizin en favoriniz hangisiydi? Hangilerini okumak istiyorsunuz? Lütfen bunları da belirtin. O zaman videoya geçebiliriz. <laughs> İlk olarak anlatacağım kitap Mihail Bulgakov'dan Usta ve Margarita. Öncelikle çok kalın bir roman olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Zaten görüyorsunuz şöyle bir kalınlığı var. Okurken yer yer kafanızı karıştıran bir kitap çünkü çok fazla karakter var içinde. Ama okuyucuya yardımcı olmak açısından kitabın en başında kitabın içinde yer alan karakterlerin bir listesi mevcut. Okurken bu kimdi diyorsunuz. Sonra listeye bakıyorsunuz. Aa, bu buydu diyorsunuz ve kafa karışıklığı ortadan kalkıyor. Bu romanda Sovyet Rusyası'nı her anlamda iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Aynı zamanda fantastik öğeler içeren ve fantastik karakterler içeren bir kitap. Ama bu fantastik öğelerin ve olayların işlenişi normal okuduğumuz romanlardaki gibi değil. Daha rustik bir tarzı var. Zaten okuduğunuzda anlıyorsunuz. Yani sizi sıkmayan, çok böyle abartıya kaçmayan gerçekten güzel bir anlatımı var. Ve normalde Rus edebiyatı çok kasvetli olur, insanın birazcık içini sıkar ama bu kitap hiç öyle değil. Yani benim bu zamana kadar okuduğum Rus edebiyatındaki kitaplarda en kasvetli olmayan roman buydu diyebilirim. Kitabın konusuna gelince, kitapta aslında iki olay var. İlk kısımda Voland adıyla Moskova'ya inen ve Moskova'yı karıştıran bir şeytanın hikayesi ve akabinde gelişen olayları okuyoruz. İkinci kısımda da Pontius Pilatus isimli bir vali ve Hazreti İsa'nın hikayesi anlatılıyor. Ben bu kadarını söyleyeyim. Devamını artık siz okuyun. <laughs> Ve sırada ikinci kitap var. Dostoyevski'den İnsancıklar. Dostoyevski bu eseri yazdığında henüz yirmi üç yaşındaymış ve bu eseri ilk başta bir arkadaşına okutuyor. Arkadaşı daha sonra başka bir arkadaşına okutuyor ve o arkadaşı da dönemin ünlü eleştirmeni Berlinski'ye romanı götürüyor. Berlinski romanı okuduğu zaman Dostoyevski'ye mektup yazıyor. O mektubunda da şunları söylüyor kısaca.
Romanınızı iki gündür elimden bırakamıyorum. Gerçekten çok etkilendim ve Rusya yeni bir Gogol kazandı diyor.
Zaten bu kitabın incelemelerini falan okuduğunuz zaman hep böyle herkes bu cümleye vurgu yapmıştır. İşte Berlinski'nin zamanında Dostoyevski'nin bu romanı için ve ilk romanı olmasına rağmen Rusya yeni bir Gogol kazandı diyerek ne kadar aslında Dostoyevski'nin yeteneğini ve başarısını övdüğünü anlayabiliyoruz. <laughs> Kitabın konusuna gelecek olursak, Varvara ve Makar, bu iki karakter birbirleriyle mektuplaşıyorlar. Kitabın tamamında da onların mektuplaşmalarını okuyoruz. Acıya ve çaresizliğe çok vurgu yapılmış. Yani okuduğunuz zaman o mektuplaşmaların içindeki böyle ince ince detaylardan bütün o yoksulluğu, acıyı, çaresizliği siz zaten hissedebiliyorsunuz. Roman size bunu hissettiriyor. Gerçekten tüm benliğiyle seven insanlar için kendinden vermenin ne kadar doğal ve neredeyse nefes almak kadar normalleştiğine tanık oluyoruz kitapta. Ve üçüncü kitabımıza geçiyoruz. Normal İnsanlar, Sally Rooney. Çok rahat akan bir kitap. Connell ve Marianne adlı iki karakterimiz var. Connell ve Marianne İrlanda'nın küçük bir semtinde yaşayan iki tane liseli genç. Connell'ın annesi Marianne'nin evinde temizlikçi ve aynı zamanda Connell ve Marianne aynı liseye gidiyorlar. Connell ne kadar sevilen, sosyal biri ise Marianne tam tersi o kadar sevilmeyen, dikkat çekmeyen birisi. Böyle kısa kısa konuşmalarla, diyaloglarla başlayan, sonrasında daha derinleşen ve gittikçe bu iki karakterin birbirine bağlandığı bir olay örgüsünü okuyoruz. Aynı zamanda çok güzel bir arkadaşlıkları gelişiyor ve bu arkadaşların çevresinde de başka insanlarla olan iletişimlerini de görmüş oluyoruz. Olaylar ilerlerken ne olacağını tahmin ettiğinizi sanarken aslında sonunda çok değişik şekilde bitiyor. Yani ne olduğunu tahmin ettiğinizi sanıyorsunuz ama aslında sizin tahmin ettiğiniz şekilde bitmiyor. John Gray'in Aynı Yıldızın Altında, Alaska'yı Ararken tarzı böyle romanları var ya, onlara benzettim biraz. O yüzden sevdim. <laughs> Beşinci kitabımız. Okuması benim için inanılmaz zor olan Çöl Çiçeği. Waris Dirie tarafından kaleme alındı. Bu kitap tamamen gerçek hayatı, gerçek hikayeyi anlatıyor. Waris ismi zaten çöl çiçeği anlamına geliyor. Somali'de göçebe yaşam süren fakir bir aile kızından bir süper modele dönüşme hikayesini anlatmış burada Waris Dirie ama en çok da her yıl yüz otuz milyon kızın ölmesine neden olan kadın sünnetinden bahsetmiş. Bu kitabı erkekler erkek oldukları için, kadınlar da kadın oldukları için okumalı. Sürekli dünya neden böyle, İnsanlar neden böyle, dünya ve insanlar neden bu kadar vahşi, acımasız, sürekli bunları düşündüm, sürekli bunları sorguladım. Kitabı yarım bırakıp okumasaydım da vicdanım rahat etmeyecekti. Çünkü bizim okumaya, duymaya bile tahammül edemediğimiz şeyleri dünyanın birçok yerinde yaşayan bir sürü insan var. En azından bizim bu hikayeleri okuyarak da olsa, bunları duyarak, bilerek gözümüzü kulağımızı kapamamamız gerektiğini düşünüyorum. Somali'nin vahşi geleneklerini, insanlık dışı ritüellerini okurken aynı şeylerin aslında farklı boyutlarda bizim ülkemizde de, hatta dünyanın başka yerlerinde de yaşandığını fark etmek beni gerçekten çok üzdü. Çünkü şöyle, mesela bizim ülkemizde de hala daha var.
on iki on üç yaşındaki kız çocukları sırf bir çuval un karşılığında, büyükbaş hayvan karşılığında dedeleri, babaları yaşlarındaki adamlara satılıyorlar bildiğiniz. Başlık parası diye bir kavram var zaten bizim geleneğimizde, bizim ülkemizde. Başlı başına çok problemli geleneklerimiz var. Kitapta altını çizdiğim birkaç yer var. Somali'de yaygın olan inanca göre kızların bacakları arasında doğarken getirdikleri ama temiz olmayan kısımlar vardır. Bunların vücuttan uzaklaştırılması gereklidir. Klitoris, labia minora ve labia majora'nın büyük bir kısmı kesilir. Sonra yara dikilerek kapatılır. Geride sadece genital bölgede bir iz kalır. Fakat bu kesme töreninin gerçek ayrıntıları bir sır olarak kalır ve kızlara asla açıklanmazdı. Tek bildiğiniz sıranız geldiğinde özel bir şeyler olacağıdır. Bildiğiniz bu zaten genital sakat bırakma olarak geçiyor. Çünkü sakat bırakıyorlar kızları. Regl oldukları zaman çok ağrılı ve sancılı regller geçiriyorlar. Çünkü orada kanın akması için çok böyle küçük bir delik var. Tuvaletleri geldiği zaman tuvaletlerini on dakikada yapıyorlar. Mesela işte küçük tuvaletlerini on dakikada yapıyorlar. İşte regl oldukları zaman bu günlerce sürüyor. Aynı zamanda şok yaşayarak kan zehirlenmesinden ölen insanlar da çok fazla var. Zaten bu uygulamaya maruz kalan çocukların, kadınların çoğu hiç steril olmayan bir şekilde yapıldığı için mikrop kaparak, enfeksiyon kaparak zaten ölüyorlar. Hayatta kalanlar çok çok az. Ama onlar da hayatta kaldıktan sonra çok kötü bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Diğer altını çizdiğim yere geçiyorum. Afrika evlilik pazarında bakireler pek makbuldü. Bu kızların sünnet edilmesi uygulamasının söylenmese de en büyük nedeniydi. Babam güzel bakire kızları için büyük bir ücret isteyebilirdi. Ancak başka bir adamla seks yaparak namusu lekelenmiş bir kızı kabul ettirmek imkansızdı. Yine de bir kızken bu gerçeklerin hiçbiri beni ilgilendirmiyordu. Çünkü henüz bir çocuktum ve seks ya da evlilik konularını hiç düşünmemiştim. Zaten çocukları olabildiğince erken sünnet etmelerinin sebebi de bu. Çocukların hiçbir şey sorgulayamayacağı ve hiçbir konuda bilgileri olmadığı için onları daha kolay manipüle edebiliyorlar. Olaylar şaşırtıcı bir ivme kazandı. Birleşmiş Milletler Nüfus Teşkilatı beni kadın sünnetini durdurmak için sürdürdükleri mücadeleye katılmaya davet ediyordu. Dünya Sağlık Örgütü ile yapılan çalışmalar sonucunda problemi gözler önüne seren oldukça dehşet verici istatistiklere ulaşılmıştı. Rakamları gördükten sonra bunun sadece benim problemim olmadığını gördüm. Kadın sünneti ya da bugün tercih edilen deyimiyle kadınlarda genital sünnet, Afrika'nın yirmi sekiz ülkesinde sıkça uygulanmaktadır. Birleşmiş Milletler bu uygulamanın yüz otuz milyon kız ve kadınla gerçekleştirdiğini tahmin etmekte. Her yıl iki milyon kız bunun kurbanı olmakta. Operasyonlar çoğu kez ilkel ortamlarda bir kasabalı kadın tarafından yapılmakta, anestezi kullanılmamakta.
Ellerine ne geçerse kullanmaktalar. Jilet, bıçak, makas, kırık cam parçaları, keskin taşlar ve hatta bazı bölgelerde dişlerini. İşlem coğrafik bölgeye ve kültürel uygulamalara göre değişiklik göstermekte. İşlemin bıraktığı en küçük hasar kadını ömür boyu seksten zevk almaktan mahrum bırakan klitorisin kesimi. Sorunun öte yakasında Somali'de yüzde seksen oranında vajinanın iki kısmının birbirine dikimi vardı. Bu benim de maruz kaldığım yöntemdi. Bunun hemen ardından görülen komplikasyonlar şok, enfeksiyon, anüste hasar, nedbe oluşumu, tetanos, septisemi, H I V ve hepatit B'dir. Uzun dönem komplikasyonlar ise sistit ve vulva çevresinde apseye yol açan kronik üriner enfeksiyonlar, ıstıraplı nöromalar, giderek artan ürinasyon güçlüğü, dismenore, menstrual kanın batında toplanması, frijite, depresyon ve ölümdür. Bu yıl iki milyon daha küçük kızın başından geçenleri yaşayacak olduğu düşüncesi kalbimi burkuyor. Bu, her gün söz konusu eziyetin devam ettiğinin, benim gibi öfkeli kadınlar yaratıldığının, bu kadınların asla geriye dönüp ellerinden alınanı geri alma şanslarının olmadığının da farkına varmamı sağlıyor. Gerçekte bu şekilde sakat bırakılan kızların sayısı azalmak yerine gitgide artıyor. Avrupa'ya ve Amerika'ya göç eden büyük sayıda Afrikalı uygulamayı da beraberinde getiriyor. Hastalık Kontrolü ve Önleme Merkezi'nin tahminlerine göre New York'ta yirmi yedi bin kadın bu işlemden geçmişti. Bu yüzden Amerika'da pek çok eyalet kadın genital sünnetini yasaklayan kanunlar geliştiriyor. Meclis üyeleri risk altındaki çocukları korumak için farklı kanunlar koymak durumunda olduklarına, zira ailelerin bunun dini hakları olduğunu iddia edeceklerine inanıyorlar. Çoğu kez Afrikalı bir topluluk bir sünnetçiyi Afrika'dan Amerika'ya gönderecek parayı topluyor. Sünnetçi bir kere de bir grup küçük kızı bir arada kesiyor. Bu mümkün olmadığında ise aileler bu işi kendi başlarına yapıyorlar. Bir keresinde New York'ta bir babanın çığlıkları duyulmasın diye teybin sesini açarak eline geçen bir et bıçağıyla kızının cinsel organlarını kestiğini duymuştum. dört bin yılı aşkın süredir Afrika kültürlerinde kadınlar sünnet edilmekteydi. Çoğu kişi uygulamanın Müslüman ülkelerin neredeyse büyük kısmında geçerli oluşundan bunun Kur'an'ın emri olduğuna inanıyor. Ancak bu doğru değil. Ne Kur'an ne de İncil'de Tanrı'yı memnun etmek için kadınları kesmekten bahsedilmez. Uygulama sadece kendi kadınların seksüel armağanlarının sahibi olduğundan emin olmak isteyen cahil ve bencil erkeklerce teşvik edilip desteklenmekte. Erkekler kadınlarının sünnet edilmesini istemekte. Anneler kızlarının kocasız kalması korkusuyla buna göz yummaktalar. Sünnet olmamış bir kadın kirli, tecavüze uğramış ve evlenilmez kabul edilmekte. Benim içinde büyüdüğüm gibi göçer bir kültürde evlenmeyen kadınlara yer yoktur. Dolayısıyla anneler kızlarının en iyi fırsata sahip olacağından emin olmanın en büyük görevleri olduğunu düşünürler. Tıpkı batılı bir ailenin kızını en iyi okula göndermeyi bir görev kabul etmesi gibi. Her yıl milyonlarca kızın sakat bırakılmasında cehalet ve hurafelerden başkaca bir sebep yoktur. Dahası sonrasında Sonrasında nesilden nesile artarak yaşanan acı, ıstırap ve ölüm bunu durdurmak için yeterli bir nedendir. Aynen öyle. Bu grup çatışmaları tıpkı sünnet gibi erkeklerin egolarından, bencilliklerinden ve saldırı, saldırganlıklarından ileri geliyordu. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama gerçek bu. Yönetme ve sahip olma gibi sabit fikirlilikten kaynaklanıyordu ve kadınlar da gerek kültürel gerek kanunsal olarak bu iki kategorinin birden esiriydiler. Belki toplarını kesecek olursak ülkem bir cennet olur. Erkekler sakinleşip dünyaya karşı daha duyarlı olabilirler. Testosteron olmazsa savaş, cinayet, hırsızlık, tecavüz olmayacaktır. Biz onların cinsel organlarını kesecek olursak belki o zaman hayata bir kerecik olsun kadınlarına ne yaptıklarını düşünürler. Beni en çok etkileyen bir diğer şey ise başıma bunlar geldi, olanlar oldu deyip köşeye çekilmeden bu uğurda mücadele etmesi. Ben yaşadım, başkası yaşamasın, insanlık dışı durumlar tarihe gömülsün mantığı. Bu bence sizden sonrakiler için yapılabilecek en büyük iyilik. Varis daha sonrasında bin dokuz yüz doksan yedi iki bin üç yılları arasında kadın sünnetine karşı Birleşmiş Milletler Özel Elçisi olarak görev aldı. Ayrıca iki bin iki yılında Viyana'da Çöl Çiçekleri adlı bir vakıf kurdu. Çöl çiçeği on iki on üç yaşındaki çocuğun beş deve karşılığı altmış beş yaşındaki ihtiyara dördüncü karısı olarak satılmasıdır. Kızının beş deveye layık olduğunu öğrenen babanın gururudur. Gözleri bağlanarak kör jiletle, cam kırığıyla kadınlara sünnet edilmesi ve bu yüzden yılda yüz otuz milyon kız çocuğunun ölmesidir. Aslında ne kadar benzer bizim kültürümüzdekiyle, değil mi? Çok benzer bence. Bu kitapta da Varis on iki yaşındayken babası onu evlendirmeye karar veriyor ve Varis kaçmaya çalışıyor ve yolda beş altı kere tecavüze uğrama tehlikesi yaşıyor kısacık bir sürede. beş altı kez tecavüze uğrama tehlikesi yaşıyor yani düşünün. Öyle. Altıncı kitabımız Hayli Duyarlı Kişi. Ben kesinlikle bir hayli duyarlı kişiyim bu arada. Çünkü kitapta bir test var. Testi çözdüm ve gerçekten hayli duyarlı kişi çıktım. Kitapta hayli duyarlı kişilerin özellikleri şöyle özetlenmiş. Her şeyi daha fazla işlemleyen, aşırı uyarılan, güçlü bir empati ve duyarlılığa sahip, etraftaki incelikleri daha duyarlı algılayan. Bu özellikleri sebebiyle kusurlu olarak nitelendirmeye meyilli olan hayli duyarlı kişilerin aslında kusurlu olmadıkları, hayli duyarlı kişi olmanın avantajları ve dezavantajları ana fikrinden ilerleyen yazar bizi hayli duyarlı kişi özellikleri üzerine durmaya sevk ediyor. Ve bu özelliklerle yaşarken hayatın içinde de olabildiğince aktif bir şekilde yaşamayı sürdürebileceğimiz hususunda bizi yüreklendiriyor. Okuyun bakalım, belki siz de hayli duyarlı kişisinizdir ya da çevrenizde hayli duyarlı kişiler varsa onlarla ilgili farkındalık kazanma şansınız olur. Ve yedinci kitabımız Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı, Robert Pirsig. Dünyayı düzeltmenin yeri önce kendi yüreğimiz, kendi kafamız, ellerimiz ve onlardan çıkan iştir.
Öncelikle bu kitap felsefi yönü ağır basan bir kitap. İnsanın varlığını anlama, anlatma, dünyaya sığma, sığamama karmaşasını yaşayan bir beynin ürettiği düşünceleri, motosikletiyle özdeşleşmiş bir adamın on iki yaşındaki oğlu Chris'le yaptığı yolculuğu, baba ve oğlun yitirilmiş bir geçmişle gelecek arasındaki birbirleriyle, hayatlarıyla sıkça gidip döndükleri yol ayrımını okuyoruz. Ve sekizinci kitabımız Sihirli Çocuk. Bu kitabı Nihan Kaya önerisiyle aldım ve okudum. Gerçekten Nihan Kaya'nın hem kendi kitapları hem de önerdiği kitaplar o kadar güzel ki bu bahsettiğim Hali Duyarlı Kişi kitabı da Nihan Kaya'nın önerisiydi. Onun önerisiyle gidip okumuştum. Kitap şöyle: doğamızdan ne kadar çok uzaklaştığımızı, uzaklaştıkça dünyayı yönettiğimiz, her şeyin elimizde olduğu algısıyla aslında nasıl daha da ilkelleştiğimizi, anne karnından son matrise kadar anlattığı serüvende bilimsel çalışmalar ışığında detaylı bir anlatım var kitapta. Aynı zamanda her çocuğun kendi biyolojik gelişimi olduğunu ve onların iyiliği için yaptığımız şeylerin aslında onlara ne kadar zarar verdiğini anlatıyor bir yandan da. Bu tarz kitapları okumak için ebeveyn olmamıza gerek yok aslında. Biz kendimiz de zamanında çocuk olduğumuz için ve ileride belki ebeveyn olma ihtimalimiz olduğu için de bunlar olmasa bile bence okunması gerekiyor. Çünkü çocuklardan bütün toplum sorumludur bence. Dokuzuncu kitabımız Eldivenler, Hikayeler, Murathan Mungan. Kitap on adet öyküden oluşuyor. Okuduğum ilk Murathan Mungan kitabıydı ve gerçekten çok akıcıydı. Çok beğendim. Keşke daha önceden okusaymışım diyerekten yazarın bütün kitaplarını favorilerime ekledim. Zamanla her kitap alışverişinde bir Murathan Mungan kitabı mutlaka eklemeyi düşünüyorum. Ayrıca anlatımında ve zengin diline de hayran kaldım. Kitapta insanın içindeki duygu yoğunluğuyla başa çıkmaz savaşına şahit oluyoruz. Çok beğendim. Gerçekten bayağı beğendim. Sonuncu kitabımız Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği, Mila Kundera. Kitap dört ana karakter üzerinden düşünce yapıları, içsel sorgulamalarla ve aile ilişkilerine ele alınışıyla böyle akıp gidiyor. Thomas karakteri, cinselliğin, doyumsuzluğun, umursamazlığın, çok eşliliğin ve arayışın simgesiyken Teresa tam tersi, şefkatin, kırılganlığın, tek eşliliğin ve sadakatin vücut bulmuş hali. Roman boyunca bu iki uslanmaz karakterin iç çatışmaları yoğunlukta. Arka plandaysa Çekoslovakya'nın Rusya'nın işgali altındaki dramına şahit oluyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere Şubat ayında okuduğum kitapları anlattım. Umarım kitapları beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur sizin için. Anlattığım kitaplarla ilgili fikirlerinizi, eğer bunlardan okuduklarınız varsa ya da okumayı istedikleriniz varsa onlarla ilgili yorumlarınızı lütfen bana aşağıya yazın. Son olarak da kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zile basmayı lütfen unutmayın. Beni ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs>